Emekli maaşı ne kadar olmalı sizce, yeni emekli maaşı?
Vallahi emekli maaşı e, en aşağı yirmi sekiz yirmi dokuz olması lazım ya.
İnanıyor musunuz peki bu e, ücretin verileceğine?
Ya olmayacağını biliyorum da yani o seviyede olsa daha iyi. Değil mi ama?
Peki emekli erken seçim istiyor mu sizce? Yani bir emekli olarak sizin fikriniz nedir?
Vallahi seçim de olsa yine aynı, değişen bir şey yok yani Türkiye'de.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, en düşüklü e, maaş olan emekler. Asgari ücret.
Olmalı mı?
Ee, bizi geçti yani. Emekli dedi mi de evvelden e, millet, vatandaş şey yapardı. Emekli olmuş diye herkes şey yapardı ya. Ama şimdi emeklinin şeyi kalmadı. Fonksiyonu kalmadı.
Peki seçim olmalı mı olmamalı mı sizce?
He, seçim olsa ne olacak, yine aynı.
Değil.
Her hükümet öyle yani. Her parti öyle.
Peki Türk tarihinin e, en iyi lideri kimdi sizce?
Değişen bir şey yok.
Geçmişten günümüze.
Ee, geçmişte Özal vardı.
Neden Turgut Özal?
Ee, çok şeyi değiştirdi. Ama şimdiki tabii Cumhurbaşkanımız da iyi. Ee, seviyorum onu. Ee, Türkiye çok şey getirdi yani.
Peki teşekkürler, sağ olun. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin? Tek bir
Hangi ünlü?
tek bir hakkın var.
Tek bir hakkım var. Güllü abi.
Neden peki?
Abi küçüklüğü yani küçüklüğümden beri onu diyorum. Hani iş yerinde olsun, her tarafta olsun sadece Güllü diyorum. Yani Güllü Ablam başka bir candır yani. Ben onun için Güllü derim abi.
Şu an seni duyuyor olsa ona ne söylemek isterdin?
Onunla beraber şarkı söylemek isterdim.
Hangi parçasını?
Hangi parçası? Oyuncak gibi.
Peki onu şu an söyler misin çok kısa?
Şu an söyleyebilir miyim?
Söylemen lazım şimdi. Telefonundan bakabilirsin, sorun değil.
Bir daha bakmam lazım abi, bir dakika. Bu arada Kayseri'de ben sekizinci sınıfta bir şey birincisiyim. Kayseri birincisiyim.
Güzel.
Ve sigaradan dolayı biraz şey oldu. Hemen bakıyorum abi, bir dakika.
Acele değil. Sorun yok.
Şeyi nerede bunun? <laughs> Utandım ya.
Tamam söyle, utanma.
Nasıl da kendine bağladın beni, elimdeyim işte oyuncak gibi, artık yerden yere atsan da beni, elindeyim işte oyuncak gibi. Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Kanlı Felek isimli şarkıyı söyleyen sanatçımız kimdir?
Tahir Uçar.
Peki onu söylemek ister misin?
Söylerim. Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bu kadar acıya can mı dayanır? Vay ben öleydim.
Sekiz aylık körpek yavrumu aldı. Yanıyor yüreğim, ateşle yandı. Sekiz aylık körpek yavrumu aldı. Yanıyor yüreğim, ateşle yandı.
Teşekkür. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı sizce?
En düşük emekli maaşı asgari ücret olmalı.
Asgari ücret seviyelerinde.
yirmi beş bin liradan aşağı olmamalı. Geçinemiyor abi.
Peki bu ücretin verileceğine inanıyor musunuz?
Tövbe inanmıyorum vallahi.
Neden inanmıyorsunuz?
İnanmıyorum, yalan söylüyor, kandırıyorlar.
Peki emekli erken seçim istiyor musunuz?
İstiyorum. Hem de sabah istiyorum vallahi.
Peki kime oy vermeyi düşünürsünüz öyle bir yarın bir seçim olsa?
Vallahi ben C H P'den başka kimseye oy vermem.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben anadan C H P'liyim, ta dededen C H P'liyim. Kimseye oy vermek biz.
Peki çok sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Kadınların kalbinde giden yol nereden geçer sizce?
Cüzdandan geçer.
Para mı?
Evet.
Neden para olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani çünkü kadın alışveriş yapacak, pazara çıkacak.
Peki kadınlar yirmi dört saatliğinde yok olsaydı ne olurdu hayatta sizce?
Dururdu. Hayat dururdu o zaman.
Peki bir kadında olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Ahlak.
Başka?
Başka bunu mu diyorsun?
Evli misiniz peki?
Evet.
Eşinize ne söylemek istersiniz buradan son olarak?
İyi ki varsın.
Teşekkürler. Şehir hastanesinin vermiş olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ben oradan hiç memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Hiç hizmet yok ki orada.
Peki şikayetleriniz nelerdir?
Şikayetlerim doğru dürüst hizmet yok. Ondan dolayı şikayetçiyim var.
Ne bekliyorsunuz peki hizmet olarak? Yani beklentileriniz nelerdir?
Eski şey devlet hastanesi var ya. Orası oradan yüz bin kere iyi. Orada bir şehir hastanesinin adını bilmiyorum. Hizmet yok. Bir de insanla ilgilenmiyorlar.
Randevu sistemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Randevusu. Randevusu, randevusuz zaten giremiyorsun ki. Randevulu gidiyorum.
Ne kadar ileri tarih atıyorlar peki?
Tarihe atma yok, ilgilenme yok. Ben bu kadar konuşayım.
Teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak istersiniz?
Hadise.
Neden Hadise peki? Sebepleri nelerdir?
Bayan olduğu için olabilir <laughs> yani. Tek sebebi.
Peki en sevdiğin parçası hangisi?
O kadar bende yok vallahi abi.
Teşekkürler.
Paylaşıyorsunuz abi.
Kadınların kalbine giden yol nereden geçer?
Nereden geçer? Birincisi dürüstlük, güven vermek eee, ve ondan sonra sevgini tattırmak, eee, çiçek vermek, her dakika hediyelerini almak. Bu şekilde kadınların gönlüne girebilirsin mesela ama girdiğinde de onları yüzüstü bırakmaman daha önemli bir şey mesela. Eee, ben de girdim eee, ama girdiğimde o benim kalbime giremedi. <laughs> Sıkıntı orada. Benim en yakın eee, elinde büyüdüğüm abim dediğim bir insanla kaçtı. Böylelikle bitti. Şu an aşk şeye küstük hepsine.
Öyle gidiyor yol.
Peki kadınlar yirmi dört saatliğine yok olsaydı ne olurdu sizce?
Valla yirmi dört saatine yok olsaydı herkesin soyu tükenebilirdi diyebilirim yani. <laughs> O şekilde.
Teşekkürler. Şehir hastanesinin randevu sistemlerinden memnun musunuz?
Memnunum, evet.
Peki ilgi ve alaka sistemleri nasıl sizce? Nasıl ilerliyor?
Çok yok, şikayetim yok.
Şikayetiniz var mı?
Ben yattım daha e, bayramın birinci günü çıktım. Ameliyat oldum, çıktım. Görüşleri iyi.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Ben de sana
Ülkemizde yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden düşünmüyorsunuz? Peki sebepleriniz nelerdir?
Ülkemiz buna özgörüşlü değildir. Çünkü ülkemizde çok ondan sonra dışarıdan ondan sonra gelenlere yardım vardır. Ve ondan sonra içerideki ondan sonra vatandaş ondan sonra kısıtlanıyordur.
Peki ülkemizdeki mülteciler e, Türk gencinin iş önüne e, engel koyuyor mu sizce?
Engel koyuyor.
Ne gibi peki?
Ne gibi? Onlara biraz daha ön görüşlü bakılıyor.
Neden öngörüşlü yani?
Yani mesela diyelim bir Suriye'ye ondan sonra bir Suriyeli vatandaşına diyelim ondan sonra işe girmesi e, sigorta S S K olmadığı için biraz daha öngörüşlü oluyor.
Kayseri'de bu durumun nasıl olduğunu düşünüyorsunuz?
Aynen bu şekilde.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
Adam
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı sizce?
otuz beş bin lira en az. En az otuz beş bin, normali kırk.
İnanıyor musunuz peki bu ücretin olacağına?
Oluyor, inanmıyorum çünkü ekonomi yok. Bitmiş.
Neden ekonominin düşük seviyede olduğunu düşünüyorsunuz sizler?
Simit yirmi lira. Bak bir çorba iki yüz elli binden simit aldım kırk lira. İki tane çay içeceğim seksen lira. Olay bu.
Peki emekli erken seçim istiyor musunuz?
Derhal hiç hemen hemen yarın itibaren.
Teşekkürler, sağ olun. Şehir hastanesinin vermiş olduğu hizmetlerle ilgili neler söylemek istersiniz?
İyi, güzel.
Memnun musunuz?
Evet.
Peki randevu sistemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz? Ee, İstediğiniz zaman istediğiniz randevuyu rahatlıkla alabiliyor musunuz?
Alıyoruz, evet.
Teşekkürler, sağ olun.